Hutbe-i Şamiye yolculuğumuz devam ediyor. Hutbe-i Şamiye'nin kelimeleri arasında e, hastalıkların teşhisi ve tedavisi üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. Bu akşam yine sosyal, siyasi, içtimai, toplumsal, bunlar birbiri yerine de kullanılan, birbiriyle de tamamlanan kavramlar. Bunların hastalıkların teşhisi ve e, devaları, çözümleri nelerdir? Onu konuşmaya devam ediyoruz. Çeşit çeşit sari hastalıklar gibi intişar eden istibdat ve çözümleri bu haftaki ana başlığımız. Bu hastalıkların belki de ete kemiğe büründüğü, daha belirgin bir şekilde fark edildiği, bireyden toplumun tüm katmanlarında en tepesine kadar, en geniş manasına kadar birbirlerini etkileyen büyük dairelere kadar bunların e, kökenleri, adının konması, istibdadın istibdad olarak görülebilmesi ve bunların çözümleri. E, bu akşam hemen e, Ahmet Yıldız hocamızla hızlı bir şekilde e, başlayalım. Geçen haftadan kaldığımız e, belki virgülden devam edecek bir şekilde. Ahmet hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum hocam.
Bunlar yine istibdatlar, tahakkümler. E, buradaki ilk sorumuzu biz e, meşveret şeriye, geçen hafta da bir parça konuşmuştuk ama e, bir kez daha üzerinden geçmek, bir kez daha bunların istibdat üzerinden özellikle bağlayarak e, belki bir kez daha vurgusunu yapmak e, mümkün olursa nasıl deriz acaba? Meşvereti meş, e, meşru'a, meşvereti şer'iye, şura, telahük-i efkar kavramlarını nasıl açabiliriz? İslam toplumlarının e, yani hem geçmişte hem günümüzde e, yükseliş ve çöküşleri, bunlar da ne demekse, acaba bu kavramlar nasıl bir rol almıştır? Nasıl bir e, ilişkiler ağı içerisinde karşımıza çıkmıştır? E, sizinle Bismillah başlayalım inşallah. Tekrar hoş geldiniz.
Evet.
Ahmet Hocam buyurun.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. Şimdi İslam, daha doğrusu Müslüman siyasi tahayyülünü oluşturan temel e, unsurun e, politik şirk kavramıyla ifade edilebileceğini görüyoruz. İktidarın e, tek kişi e, ya da e, zümre hakimiyeti altında tekilleştirilmesi ve bunun üzerinden e, mutlakçı bir çerçevenin oluşturulması e, aslında e, İslam tarihinin başlangıcından itibaren karşı karşıya kaldığımız temel bir problem olarak e, görünüyor. Dolayısıyla Müslüman dünyadaki e, e, siyasi geleneğe baktığımız zaman bunun çoğulculuktan uzak, e, teklikle e, biçimlenmiş, e, İslamiyet'in e, iman, e, din ve sosyal hayatta e, izin verdiği çoğulculuğa siyasi düzeyde kesin olarak sınır çizen ve bunu mutlak anlamda iktidarı temerküz ettirerek e, el koyan bir yaklaşımın hakim olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla politik şirk diyebileceğimiz herhangi bir unsur ortaya çıktığında bunu şiddetle ortadan kaldıran e, ve iktidarı tekrar tekilleştiren bir dinamiğin e, meşruiyet kavramını e, içini boşalttığını ve neredeyse anlamsızlaştırdığını söylememiz mümkün. Bu önemli bir nokta. E, çünkü meşruiyetin tarihi olarak, biçimsel meşruiyet olarak varlığını sürdürdüğünü görüyoruz. İktidarın paylaşılmasına dayanmayan, gerçek anlamda e, hakikati ya da herhangi bir konudaki maslahatın doğru tespit edilmesine dönük yaklaşımdan ziyade iktidar sahiplerinin iktidarını ibka edecek yaklaşımların e, onaylanması ya da doğrulanması şeklindeki bir süreçle karşımıza çıkıyor. E, ilk defa işte on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan iktidarın sınırlanmasına ve paylaşılmasına dönük hareketlerin nihai olarak Müslüman dünyada yavaş yavaş anayasacılık hareketlerini tetiklediğini, ilk defa bin sekiz yüz altmışlarda Tunus Hayrettin Paşa'nın Tunus'ta bunu denediğini ve önerdiğini, daha sonra Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüz yetmiş altıda girdiği krizin bir iktidar krizi olmaktan çıkmasını önlemenin aracı olarak meşrutiyeti kullandığını, anayasayı kabul ettiğini ama bunun hemen sonrasında iktidar krizi çözülünce tekrar istibdat yönetimine avdet ettiğini görüyoruz. İşte burada hem Osmanlı Devleti'nde hem Osmanlı dışındaki Müslüman toplumlardan İran'da gelişen e, hareketlerin anayasacılık üzerinden e, iktidarın paylaşılmasını talep ettiğini ve bunu da artık e, halk olarak adlandırılan e, bir e, kitlenin iktidara e, rıza vermesi şeklindeki bir yaklaşım üzerinden öne çıkardığını görüyoruz. E, Meşrutiyeti meşrua kavramı bin dokuz yüz altıda İran'da Meşrutiyet devriminin gerçekleşmesi sonrasında ve o süreçte ortaya çıkan bir kavram e, ve Osmanlı'ya da İran e, meşrutiyetinden geçen bir kavram olarak e, görünüyor. E, meşrutiyeti meşrua, meşrutiyeti dolayısıyla kayıtlanmış ve paylaşılan yönetimi e, şer'i temeller üzerinden sınırlayan, e, kısıtlayan ve bunun üzerinden e, meşruiyet temellerini oluşturan bir yaklaşıma dayanıyor. E, bu anlamda e, Batı'da ortaya çıkan e, ve on dokuzuncu yüzyıl boyunca e, güçlü bir şekilde kurumsallaşmaya başlayan demokratik düşüncenin e, İslami temeller üzerinden yeniden inşasına e, dayalı bir yaklaşım bu. Bunu ilk önce biz e, genç Osmanlılar'da çok güçlü bir şekilde görebiliyoruz.
E, onlar e, parlamentarizmi, e, seçimleri, e, iktidarın hukukla sınırlanmasını İslami e, siyaset geleneğinin işte bildiğimiz şekilde e, biat, rıza kavramıyla eşitlenerek, meşveret parlamentarizmle ilişkilendirilerek e, ve e, sınırlı yönetim e, yine meşveret esprisi içerisinde savunularak temellendirilmiş ve böylece meşrutiyetin e, İslami temeller üzerinden savunulmasına imkan sağlayan bir arka plan oluşturmuştu. Bu arka planın e, ikinci meşrutiyete de aslında hayat verdiğini görebiliyoruz. E, bu meşrutiyet her ne kadar elbette ki farklı temeller üzerinden savunulabilse de bediüzzaman açısından değerlendirdiğimizde e, ikinci meşrutiyetten hemen sonra yine bin dokuz yüz yirmi ikide e, Ankara'ya davet edildiğinde milletvekillerine dağıttığı beyannamenin bir benzerini o zaman gazete makalesi olarak yayınladığını ve hukuki iktibası yerli kaynaklardan tırnak içerisinde e, ehl-i sünnet geleneğinin fıkıh mezheplerini baz alan, tekçi değil ama mecelle gibi e, sadece Hanefi hukukuna dayanmayan e, Sünni gelenek içerisindeki bütün hukuk kaynaklarını baz alarak yeni bir kanunlaştırma, dolayısıyla hukuk ihtiyacını e, beraberinde getiren yaklaşımın e, teşvik, yaklaşımı teşvik eden e, gayrimüslimlerin temsilini de bu anlamda ilk defa siyasal çoğulculuğa kapı aralayan ama şeriatın belirleyiciliğinden vazgeçmeden e, siyasi çerçeve olarak bunu yapan bir yaklaşım benimsediğini görüyoruz. Şu önemli e, geliyor bana. E, Hutbe-i Şamiye temel oluşturan unsurlara baktığımızda aslında yeni bir sosyopolitik tahayyülün inşa edildiğini görüyoruz. E, krizle, ümitsizlikle, e, sürekli olarak beka problemiyle cebelleşen, var olmaya çalışan bir toplumda bu var olmayı İslami e, bir tahayyül üzerinden sosyopolitik çerçeveye nasıl yansıtabiliriz sorusunun e, a, tetiklediği ve dolayısıyla yeni bir sosyopolitik tahayyül inşasında referans noktalarının neler olması gerektiğine dönük bir e, çerçeve olarak da baktığımızda Hutbe-i Şamiye, bunun e, doğruluk gibi, ümit gibi Müslümanları birbirine bağlayan temel bağları ki bunların e, esasında geçen hafta konuşmuştuk. E, aynı Allah'a bağlanma, ona intisap etme, iman ve İslamiyet'in beraberinde getirdiği uhuvvet ve kardeşlik çerçevesi üzerinden oluşan bir sosyopolitik tahayyülün özellikle önemsendiğini, e, bireyciliği aşarak e, daha üst bir tahayyül üzerinden dayanışmacı, e, diğerlerinin çıkarını, kamu çıkarını esas alan ve hamiyetin kanatlarını büyüten e, bir yaklaşımla yeniden e, bir gayretle, çabayla, maddi ve manevi e, yönlenimle e, beka problemini aşma, toplumu ve devleti yeniden var kılma ama bunun çerçevesini de meşrutiyeti meşrua üzerinden gerçekleştirmeye dönük hem fikri hem de doğrudan aksiyona dayalı bir çabanın Hutbe-i Şamiye, Hutbe-i Şamiye tarafından içerildiğini ve öne çıkarıldığını görüyoruz. Burada biraz sonra da belki yine temas edeceğiz ama iki temel nokta vurgulanıyor. Bir, e, e, şer'i hürriyetin e, meşrutiyeti meşrua üzerinden e, hayat bulması, şer'i hürriyet Kur'an-ı Kerim'deki e, ifadesiyle ne zalimlerden olmak ne de zulmedenlerden olmaya dayanan, ne tahakkümü ne de tezellülü öneren, bunları aşmayı, e, imanın izzetini, şehametini korurken bunu da maddi ve manevi olarak ile Allah'ın kelimesini yani tevhidi yükselterek ilahi kelimetullah'la gerçekleştirme, e, e, do, öbür taraftan da e, aşağılanma, ezilme, e, sömürgeciliğin beraberinde getirdiği ruh kırılmasını aşma e, ve e, Allah'a olan imanla e, problemleri aşabileceğini, müminin aziz olduğunu, yere düşmekle cevherin sakıt olmayacağını telkin eden adeta psikolojik olarak yeniden güçlü bir ben inşası e, söz konusu. Bunun üzerinden hem şefkatin harekete geçirilmesi, bu şefkat çok değerli bir şey çünkü insan olarak ve Müslüman olarak diğer varlıklarla, diğer insanlarla ilişkilerimizi önemseme ve bunun üzerinden tanımlama. Dolayısıyla milliyetçiliğin ve mezhepçiliğin beraberinde getirdiği ötekileştirmeyi aşmaya dönük bir bakış açısı ortaya koyuyor.
Ahmet Hocam, şimdi bu e, ilk turda kavramsal olarak konuşmaya çalıştığımız kısmını da dikkate alarak özellikle hürriyeti şeriye kavramını bir parça değindiniz ama özellikle hürriyet ve şer'i olması. Demek ki şer'i olmayan hürriyet veya hürriyet olmadan da bir şer'iyet imkanını konuşabiliyoruz. O yüzden ikisinin birlikte olduğu hürriyet-i şeriye kavramını yani genel e, literatür açısından, belki e, ilmi siyaset açısından nasıl yorumlamamız gerekiyor? Ve bu kavramın özellikle e, olmadığı zamanlarda gerçekleşeceğini, ortaya çıkacağını düşündüğümüz istibdat gibi, baskı gibi, belki zulüm gibi diğer kavramları da e, göz önüne aldığımızda nasıl bir e, çerçeveyi konuşmamız gerekiyor? Nasıl bir tartışmayı yapmamız gerekiyor? Tabii bunda e, sizden ricamız aynı zamanda İslam ve özgürlük diye bugün bu dille aslında aynı şeyi söylemiş oluyorum ama e, İslam ve özgürlük arasındaki ilişkiyi nasıl kurmak gerekiyor? İslam e, zorba bir din midir? E, zorbalığa, zulme, istibdada nasıl bir e, imkan veya imkansızlık e, sunar? E, bu çerçevede ikinci turumuza sizle başlamış olalım Ahmet Hocam. Buyurun.
Evet. Şimdi kavramları e, kültürel e, referansı içerisinde kullanmak zorundayız. Dolayısıyla e, bugün modern literatürde var olan ve gündelik dile de yerleşmiş olan hürriyet kavramının e, Batı'da e, kolektif bir anlayış üzerinden zamanla ferdileşerek e, liberal bir anlamda e, kazandığı e, anlam yüküyle mukayese ettiğimizde bunu İslami kültürel e, referans içerisinde transfer ettiğimizde bu transferin meşruiyet temellerini e, oluşturmamız gerekir. Aksi takdirde bu transfer askıda kalır, havada kalır, e, bir karşılık bulamaz. E, Batı'daki gelişimi itibariyle liberal bir çerçeve içerisinde gelişen ve kişinin kendi kendisine e, malik olması, Rab olması e, referansından hareketle kişinin kendi hayatı üzerinde mutlak anlamda hakim olduğunu, kendi kararlarını kendisinin verebileceğini e, ifade eden ve aşkın bir referansa e, subjektif olarak imkan veren. Eğer kişi istiyorsa kendi hürriyetini aşkın bir referans üzerinden anlamlandırabilir. Bu kişinin kendi tercihine bağlı olarak mümkün olan bir seçenektir. Ama netice itibariyle nihai ya da mutlak çerçeve kişinin kendi tercihi, e, iradesi ve kararı sonucunda ortaya çıkar. E, dolayısıyla ki burada maddi ve manevi e, varlığımızın e, bireysel olarak sahiplenildiğini, referansın beşerileştirilerek kişinin nefsine irca edildiğini e, ve bunun da mutlaklaştırıldığını görebiliyoruz. Bir defa bunun e, İslami kültürel referanslar açısından değerlendirildiğinde kabul edilemeyeceği açık. Zati olarak İslamiyet insanı e, Abdullah olarak görür. Yani Allah'la ilişkisini kulluk üzerinden tanımlar. Bir intisap ilişkisi ortaya çıktıktan sonra bu kulluk ilişkisinin objektif temelleri en azından Kur'an ve sahih sünnetle ortaya konan çerçevedir. Kişi benim kararım ve seçimim e, diyerek onların dışına e, çıkma hakkına e, sahip olamaz. E, en azından bireysel olarak yanlış yapabilir, günah işleyebilir. Ama bunun doğruluğunu savunma anlamında savunduğunda e, İslami çerçeve içerisinde kalarak bunu gerçekleştiremez. Bunu e, burada teslim etmemiz gerekiyor. Keza insan hakları kavramı da mesela böyle bir kavramdır. Bunu e, siz İslami semantiğe transfer ettiğinizde e, bunun Allah kul ilişkisi üzerinden nasıl bir anlam kazanması gerektiğini ve bunun sınırlarını çizmek zorundasınız. E, bu şekilde e, insan iradesini mutlaklaştıran yaklaşımlar üzerinden e, işte cinsiyetsizleştirme, cinsiyetin itibari hale getirilmesi, e, e, eşcinsellik üzerinden ortaya çıkan yaklaşımların ferdin bireysel kararı sonucunda ortaya çıkan tercihler olarak normalleştirilmesi e, liberal batılı kültürel çerçevede mümkündür ama İslami çerçeveye bunu tercüme ettiğinizde burada çok ciddi problemler ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu ikisini birbirinden ayırt etmek gerekir. Hürriyet de aynı şekilde İslami bir kültür e, referansı içerisine taşındığında e, Bediüzzaman'ın deyimiyle insanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. Bu çerçeve ortadan kalkmaz. Dolayısıyla bu benim seçimim diyerek kişi Müslüman bir özne olarak kendi seçimini mutlaklaştıramaz. Bu seçimin ilahi seçimlerle örtüşmesi ve uyum içerisinde e, olması beklenir. Tabii buradaki yine eğer demokratik bir siyasi toplum içerisinde yaşıyorsa kişinin tercihlerini, e, kişi kendi tercihiyle elbette bunu yapar. Çünkü inanmak ya da inanmamak mutlak anlamda kişinin e, tercihi üzerinden biçimlenecektir. Bu da imtihanın e, esprisidir zaten. E, bunun sonucunda oluşacak olan yaklaşım kişinin kendi tercihi olabilir ama bu tercihin e, İslam'la ilişkisini kurmaya kalktığınızda o zaman e, bu aşkın referansı e, tekrar denkleme dahil etmek ve hürriyeti bunun üzerinden tanımlamak zorundasınız. Dolayısıyla burada hürriyet e, kişinin e, kendisi, kişinin nefsinin de Allah'ın kulu ve mülkü olduğunu unutmaması, Rab olan Allah'ın e, Rablığının terbiyesinin esas itibariyle zaten mutlak norm koyucu olarak e, insanın davranışları üzerinde belirleyici olduğunu unutmaması gerekiyor. Buradaki vurgu aslında bireysel olarak da siyasal olarak da çok temel ve açık bir vurgudur. Kişinin tercihleri bu anlamda mutlaklaştırılamaz. Bu Kur'an ve sahih sünnetle belirlenen çerçevenin dışına çıktığında kişi İslam'la olan ilişkisini problemli hale getirir. O yüzden hürriyetin şer'i çerçeveye transferine baktığımız zaman ki hürriyet kavramının kendisi aslında yenidir bu anlamda e, ve bu anlamda hürriyet kavramını küfrün bir yansıması olarak değerlendiren yaklaşımlar olduğunu da biliyoruz. Ama bediüzzaman bunu imanın bir hassası olarak görür. Çünkü iman ne kadar parlarsa hürriyetin de o kadar e, parlayacağını ifade eder. Çünkü Allah'la kurulan intisap ve kulluk ilişkisi ferdi temelde insanın ona dayanması ve sadece ondan yardım istemesi, dolayısıyla da e, hakkın hatırını her durumda âli tutabilmesinin mümkün hale gelmesi. Avam ve havas ayrımı yapmaksızın, alim ve alim olmayan ayrımı, ya ulemanın dışındaki bütün Müslüman fert, e, fertler olarak emri bil maruf nehy anil münker çerçevesi içerisinde düşündüğümüzde kişiye bu sorumluluğu yükleyen, dolayısıyla e, meşrutiyetin beraberinde getirdiği hürriyet anlayışını tekrar e, asli e, bir e, şer'i çerçeve üzerinden anlamlandıran bir yaklaşım. Bu yaklaşımın ferdi olarak dediğim gibi Allah'la kurduğumuz e, istinad ve istimdat ilişkisi, kolektif olarak ise zulmetmeme, zulme uğramamaya dayanan e, şura e, ilişkisi çok büyük önem taşıyor.
Evet.
Bu anlamda Müslüman dünyada biz telahuk efkarın olmadığını görüyoruz.
Bu e, tabii ki hürriyet-i şer'iye diye başladık bu akşam. E, meşveret, e, meşrutiyet, e, şura, e, bunların insanlar tarafından belki ortak bir e, telâvvük efkarla ortaya konması gibi birçok kavramdan bahsettik. Bu üçüncü turda da acaba burada söz konusu olan hangi hürriyetler? Hangi hürriyetleri biz bu hürriyeti e, meşruanın içinde, hürriyeti şer'iyenin içinde görebiliriz? Yani bugün bizim e, Müslüman zihninde e, hangi hürriyetlere, nereye, ne kadar bir e, anlam veriliyor, sınır veriliyor? Yani gün, günümüz kullanımlarında da hep belki de problem olarak ö, öne çıkarılan işte L G B T gibi veya başka işte insanların e, ahlaksız olabilme hürriyeti gibi birçok tabii problemli kavram var. Ben hepsini e, tabi etmiyorum ama bu hürriyeti şeriyenin içindeki özgürlükler nelerdir, neler olmalıdır? Üçüncü turumuzda öyle bir e, genel çerçevesiyle toparlayabilir miyiz Ahmet Hocam? Buyurun.
Evet.
Buyurun beraber.
Ben öncelikle e, bir kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum.
Evet.
Arap İslam Medeniyetinde Entelektüeller. E, bu kitabında e, Cabir'in yapmak yaptığı şey şu: e, dini e, söylem ve politik içeriğin nasıl yan yana getirildiğini, aslında politik kamplaşmaların nasıl kendisini dini söylem üzerinden ifade ettiğini, dolayısıyla İslam dünyasında e, Müslümanlar olarak karşı karşıya olduğumuz temel problemin ya da meydan okumanın siyasi olduğunu görebilmemiz gerekiyor. Aslında e, İslam'ın ortaya koyduğu o değerlere dayalı siyasal çerçevenin hayata yansımamasının tebe, temel sebebi de karşımıza siyasal olarak çıkıyor. Yine Cabir'in ortaya koyduğu teori, teorik çerçeve üzerinden ifade edersek, e, Ümeyye oğulları ile Haşim oğulları arasındaki e, rekabetin e, İslam tarihine damga vurduğunu e, ve bu ganimet ve e, kabilenin e, akideyi belirlemesi süreci e, üzerinden okunduğunda İslam siyasi pratiğinin, e, daha doğrusu Müslümanların siyasi pratiğinin İslamiyet'in ortaya koyduğu ilk ilke olan siyasal çerçeve için adaleti, e, ehliyeti, emaneti, liyakati, e, rızayı ve şurayı e, içermesi gerektiği halde bunların çoğundan e, uzak olduğunu, e, saltanatın e, kişi, bir kişinin e, otoritesine dayalı yönetim biçiminin e, her şeyi, bu arada dini de kendi tahakkümü altına alarak belirlediğini teslim etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın ve muasırlarının karşı karşıya olduğu, bugün de bizim karşı karşıya olduğumuz temel problem siyasi açıdan İslam tarihine dönüp baktığımızda devralacağımız mirasın son derece sınırlı bir miras olduğunu, İslamiyet'in ortaya koyduğu temel ahlaki e, değerlere dayalı bir siyasal çerçevenin yeniden oluşturulması ve geriye e, meydana getirilmesi olduğunu görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla tarih bize ayna tutar, e, ışık verir. Ama İslam siyasi çerçevesi açısından tarihe baktığımızda karşımızda göreceğimiz tablo e, tatmin edici bir tablo değil. Bize cevap veren bir tablo değil. Buradaki en önemli nokta, e, evet e, biz bir siyasetname literatürü görüyoruz. Karşılığı olmayan bir literatür, hayata yansımayan bir literatür. Şer'i şerife övgüler düzüldüğünü görüyoruz. İşte Osmanlı örneği açısından söylersek, nameşru nesne emri sultanı olmaz denmiştir. Bunun anlamı şudur: sultan emretti, her şey şer'idir aslında. E, dolayısıyla dinin siyasal siyasal olan tarafından belirlendiğinin en açık örneği Kur'an'ın mahlukiyeti etrafında çıkan tar- tartışmadır. Aslında biz Abbasilerin e, Memun dönemindeki mihnesini hep anlatırız. Ahmet bin Hanbel'in maruz kaldığı sorgulama ve işkenceyi söyleriz ama karşı mihneyi de hatırlamamız gerekiyor. Karşı mihne de esas itibariyle siyasal bir nitelik taşır ve e, Mutezile'nin ortaya koyduğu e, Kur'an'ın mahlukiyeti, Allah'ın sıfatlarına ilişkin e, diğer yaklaşımlar vesairenin reddedilmesinin de temel itibariyle yine siyasi iktidarı tahkim etme, e, e, ortaya çıkan siyasi bir meydan okuma karşısında o meydan okumayı nötralize edebilmek için başka bir dini söylem ve meşruiyet üreterek bunu gidermeye dayalı e, bir mihne, karşı mihne döneminin yaşandığını da hatırlamamız gerekiyor. E, Maliki mezhebinin e, Endülüs Emevileri tarafından bir tür resmi mezhep olarak uygulanabildiğini ama Selefi yaklaşımlar iktidar üzerinden, iktidarın ihtiyaçları üzerinden Selefi yaklaşımlara dönülmesi gerekildiği, gerektiğinde furu olarak telakki edilen Maliki mezhebine ait bütün literatürün yok edilebildiğini görüyoruz. Kısacası siyasal alana baktığımızda nispi olarak Batı tarihine e, ve Doğu tarihine nispi olarak baktığımızda İslam dünyasının e, nispi olarak çok daha adil olduğunu, çok daha çoğulcu bir çerçeve, kültürel ve sosyal, sosyal anlamda çoğulcu bir çerçeve oluşturabildiğini söyleyebiliriz. Ama siyasal teklik e, İslami gelenek açısından temel mirastır. Bunu aşabilmek, e, içinde bulunduğumuz dönemin şartlarına uygun olarak yeni bir e, İslam'a dayalı siyasi dil üretebilmek, bugünün e, Müslüman a, entelektüellerinin ve alimlerinin karşı karşıya olduğu temel problemdir. Ulema, ulemanın ulema-i rusuma dönüşmesi, devlet karşısında bağımsızlığını ilan etmesi, hakkın hatırını âli tutma misyonuna sahip olan entelektüel alim sınıfının varlığını çok sınırlı bir şekilde koruyabilmesi, düzenin kutsanarak siyasi sistemin bütünüyle bunun üzerinden inşa edilmesi, e, dolayısıyla e, İslam tarihinde baktığımızda karşımıza hiç de iç açıcı olmayan bir tablo çıkarıyor. Bunu bir defa teslim edelim. Bugüne geldiğimizde bin dokuz yüz kırk sekiz e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne giden sürece baktığımızda bu süreçte İslam dünyasını temsil eden hiç kimsenin bulunmadığını görüyoruz. Müslümanlar siyasal alana İslam'dan hareketle bir katkı üretemediler ya da bu katkı çok sınırlı kaldı. Dolayısıyla bugün hürriyetlerin çerçevesinden bahsediyorsak o zaman insan hakları dediğimiz kavramlaştırmanın bugünün e, siyasal alanının temel meşruiyet söylemi olduğunu da e, göz önüne aldığımızda bu çerçevenin bütünüyle liberal öğretiye göre biçimlendiğini görebiliyoruz. Ama liberal öğretinin temel çıkış noktası sonuçta insanın kendi kendisini temellükü, kendi kendisine malik olması e, kabulü olduğu için bunun insanın hür ama Abdullah olma e, çerçevesine oturtulması, dolayısıyla burada kültürel referansın değiştirilerek bu kavramların yerli yerine yeniden oturtulması ve buna uygun bir çerçevenin oluşturulması karşımızda olan temel problem ve bu konuda da e, siyasal aktörler açısından baktığımızda ümitli olmamızı gerekli kılan herhangi bir şey göremiyorum. Çünkü siyasal iktidar her zaman İslam adına tahakkümü yeniden üreten, bunu yeniden tahkim eden herhangi bir meydan okuma karşısında e, politik iktidarı dini söylem üzerinden yeniden üreten e, bir niteliğe sahip. Bu fiili durumun ötesine geçerek e, bunu sorgulayan bir teorik e, ama tutarlı, sağlam, uygulanabilir bir teorik çerçeve oluşturmaya ihtiyacımız var. Bunun için de bizim ulemaya ihtiyacımız var. Ulemadan kastım tırnak içerisinde. Tabii ki hakkın hatırını âli tutan, hakikati ortaya çıkarmayı esas kaygı olarak kabul eden, bunun için uğrayabileceği mihne ya da çileyi gönüllü olarak kabul eden, Allah'ın rızasını her şeyin üzerine koyan e, bir seçkinler sınıfının varlığıdır. Bunun yokluğunda tabii ki böyle bir çerçeve oluşturamıyoruz. E, dolayısıyla da geriye kalana önderlik yapacak, rehberlik yapacak bir seçkinler sınıfı olmadığı zaman e, elbette geriye kalanın iktidara tabi olması da daha anlaşılır hale geliyor. O zaman İslam'ın güzel bir örneklik üzerinden temsil edilebilmesi imkanını yitirmekle karşı karşıya kalıyoruz. İşte Bediüzzaman Hutbe-i Şamiye ile yaptığı kanaatimce böyle bir e, ahlaki siyasi çerçeve oluşturabilmenin e, nirengi noktalarını tespit etme ve ortaya koyma. Eski halin mahal olduğunu ya yeni hal ya izmilal kavramlaştırması, mottolaştırması üzerinden istibdadın yol açtığı bütün kötülüğü, kötülükleri tek tek ortaya koyarak ve temellendirerek dinin doğru anlaşılması ve yaşamasını da çarpıtan bir çerçeveye sahip olduğunu hatırlatarak Müslümanların önündeki temel problemin istibdadın, siyasal istibdadın aşılması ve bunun yerine e, meşru bir, e, meşru, e, o zaman için meşrutiyetti bu elbette, saltanat sorgulanabilir durumda değildi ama bugün için bunu e, telaffuz etmemiz gerekmiyor, anlam taşımıyor artık. E, e, demokratik bir siyasal İslami çerçevenin ya da İslami bir demokratik siyasal çerçevenin oluşturulmasına dönük yaklaşımların e, pratikteki karşılıklarını oluşturmak gibi bir e, meydan okumayla karşı karşıyayız.